Çevremdeki insanlar tarafından düğünlere gitmediğim bilinmesine rağmen özellikle kart getiriliyor, davet ediliyorum ve ben de icabet etmiyorum. Bunu kesin biliyorlar ama katılmadığımı yine de getiriyorlar. Bu davranışım doğru mu? Komşulukta, akrabalıkta, <clears throat> arkadaşlıkta aynı durum söz konusu. Ne yapmam lazım diye sormuş.
Ee, elbette bu davranış doğru bir davranış değildir.
Hı hı.
Ee, özellikle çağrılan, yani o düğün İslami usullere aykırı değilse, bu gittiğiniz ortam şer'i şerife muhalif işlemlerin işleneceği bir ortam değilse, böyle bir e, davete icabet etmek Hanefi mezhebine göre sünnettir. Hatta Şafii mezhebine göre vaciptir.
Hı.
Böyle bir davete kişi keyfi olarak gitmeyecek olsa günahkar olur Şafii fıkhında. Hanefi mezhebi bu noktada biraz daha müsamahalıdır.
Hı hı.
O yüzden e, çağrıldığınız bu gibi düğün yemeklerinde veya düğün davetlerinde dediğimiz gibi o ortamda şer'i şerife muhalif bir ameliye işlenmeyeceğini de biliyorsanız. Çünkü bazen oluyor işte hocam beni falan düğüne çağırıyorlar ama biliyorum ki orada işte karma olacak, erkek kadın beraber olacak, İslami olmayan bir ortam olacak veya işte alkollü içecekler servis edilecek e, veyahut da işte farklı bir takım işlemler yapılacak.
Hı hı.
Bu durum müstesna. Orada e, gerekçeni söylersin, niçin katılmadığını da ifade edersin. Hatta katılıp da o günahı oradan kaldırma imkanı varsa yine katıl.
Hı.
Yani senin varlığında o işlemler yapılamayacak, sizden haya edilecek, utanılacak veyahut da siz orada baskın geleceksiniz, orada o atmosferi değiştirebileceksiniz.
Evet.
Böyle bir durum müstesna ama böyle bir durum yoksa, siz orada günah ortamına sizi çağırıyorlarsa o mazeretinizi beyan edersiniz, durumunuzu açıkça söylersiniz, böyle gitmezsiniz. Ama yok, böyle bir durum yok, hiçbir mazeret yok, ben düğünlere gitmiyorum gibi kendince bir e, prensip edinmek e, bu doğru bir şey değildir.
Evet.
E, insan e, insanlarla diyalog içinde olacak, düğünlere de katılır, yani onların mutlu günlerinde beraber olur, hüzünlü günlerinde, cenazelerinde de beraber olur. Zaten Müslümanın Müslüman üzerine haklarından bir tanesidir.
Evet.
E, bu bağlamda herhangi bir şer'i gerekçesi olmaksızın keyfi bir uygulama olarak yapması doğru bir şey değildir diyelim.
Evet hocam.